Nasıl olur da seksen yıllık bir roman günümüzün en çok satanlarından biri haline gelir, hatta dev bir sinema filmine dönüşür? İşte bu bölümde Kürk Mantolu Madonna fenomenini gelin hep birlikte mercek altına alalım. Şöyle şaşırtıcı bir haberle başlayalım. İkinci Dünya Savaşı sırasında yazılmış bir Türk romanı Kürk Mantolu Madonna çok yakında iki bin yirmi beşte büyük bir uluslararası film projesiyle karşımıza çıkacak. Ve bu inanın sıradan bir uyarlama olmayacak. Çünkü bu kitap öyle rastgele seçilmiş bir klasik falan değil. Milyonlarca satan başlı başına kültürel bir fenomenden bahsediyoruz. Haliyle bu durum akla şu soruyu getiriyor. Neden onca kitap arasından bu ve neden tam da şimdi? Peki, o zaman gelin bu fenomenin kökenine inelim. Her şeyin başladığı yere, yani romanın tam kalbine, o sessiz aşk hikayesine bir göz atalım. Romanın merkezinde Raif Efendi var. Anlatıcının tabiriyle sessiz, ağırbaşlı ve silik bir karakter. Şöyle bir düşünün, bin dokuz yüz otuzların Ankara'sında kimsenin fark etmediği, sanki hayatın biraz kıyısında kalmış sıradan bir memur. Ama işte o sıradan görünen kabuğun altında eski siyah bir defterde saklanmış bambaşka bir hayat yatıyor. Her şey Berlin'de gördüğü bir portreyle başlıyor, sonra o portrenin sahibi Maria Puder'la tanışmasıyla adeta alevleniyor. Hayatını baştan sona değiştiren, dönüştüren ama ne yazık ki sonunda kaybolup giden bir aşkın hikayesi bu. Fakat kitabın bugünkü popülerliğini sadece bu aşk hikayesiyle açıklamak yetersiz kalır. Eğer işin sırrını çözmek istiyorsak, olay örgüsünün bir katman altına inmemiz lazım. Çünkü bu bir aşk hikayesinden çok ama çok daha fazlası. Yapılan edebi analizler de zaten tam olarak bunu gösteriyor. Romanın o kalıcı gücü aslında tek bir evrensel duyguyu inanılmaz bir ustalıkla işlemesinden geliyor. Nedir peki bu duygu? Yabancılaşma. Yani insanın kendine, etrafındakilere, hatta bizzat kendi hayatına yabancılaşması. O içten içe kemiren, derin aidiyetsizlik hissi. İşte işin ilginç yanı da bu. Akademisyenlerin yabancılaşma için sıraladığı ne kadar belirti varsa, güçsüzlük, anlamsızlık, o bitmek bilmeyen yalnızlık, Raif Efendi'nin hayatı adeta hepsinin bir özeti gibi. İşte bu yüzden bu kitap bize dokunuyor. O görülmeme, anlaşılmama hali. Bu o kadar derin ve o kadar tanıdık bir his ki, seksen yıl önce yaratılmış bir karakteri günümüz insanı için inanılmaz derecede gerçek kılıyor. Kitabın duygusal çekirdeği tam olarak burada. Şimdi konuyu biraz daha farklı bir yere taşıyalım. Çünkü kitabın popülerliğindeki bu inanılmaz patlama beraberinde çok ilginç bir kültürel tartışmayı da alevlendirdi. Soru şu, bu ilgi tamamen doğal mıydı yoksa işin içinde biraz siyaset de var mıydı?
İki farklı bakış açısı var. Bir taraf diyor ki, hayır, bu tamamen organik. Romanın aşk, yalnızlık gibi zamansız temaları yeni bir okur nesli tarafından kendiliğinden keşfedildi. Diğer tarafta ise daha eleştirel bir teori var. Bu teoriye göre kitabın toplumsal sorunlar yerine bireysel dertlere odaklanması, özellikle seksenler sonrası Türkiye'de apolitik bir nesil yetiştirmek için bilinçli olarak öne çıkarıldı. İşte bu tabloda bu tartışmayı çok net bir şekilde özetliyor aslında. Yazarın diğer ünlü romanlarına bakın. Kuyucaklı Yusuf'ta toplumsal adalet, İçimizdeki Şeytan'da ideolojik çatışmalar var. Ama Kürk Mantolu Madonna, o tamamen bireyin iç dünyasına, psikolojisine odaklanıyor. Peki, bu yapbozun son ve belki de en önemli parçasını bulmak için artık hikayeyi yazan kişiye, yani Sabahattin Ali'ye bakmamız gerekiyor. Çünkü Sabahattin Ali'nin kendi hayatı da aslında romanlarındaki o aidiyetsizlik hissiyle dolu. Tıpkı karakteri Raif Efendi gibi o da bir dönem Almanya'da yaşıyor ama sosyalist görüşleri yüzünden hayatı boyunca siyasi baskı görüyor, hapse atılıyor ve ne yazık ki sadece kırk bir yaşındayken trajik bir şekilde hayatını kaybediyor. Yazarın bu trajik ve hala tam olarak aydınlatılamamış ölümü, romanın o yanlış anlaşılma ve yalnızlık temalarına çok daha derin, çok daha dokunaklı bir anlam katıyor. Tıpkı karakteri gibi yazarın da aslında hiç anlaşılamadığını hissediyorsunuz. Gördüğünüz gibi Kürk Mantolu Madonna fenomenini tek bir sebebe bağlamak mümkün değil. Ortada zamansız bir hikaye, hepimizin içten içe hissettiği evrensel bir duygu, ilginç bir politik tartışma ve yazarının trajik mirası var. Bütün bunların mükemmel bir birleşimi adeta. Ve bütün bu anlattıklarımız bizi en başa, Raif Efendi'nin o sessiz hayatına ve bize sordurduğu o can alıcı soruya geri getiriyor. Acaba biz her gün etrafımızdaki o sessiz görünen insanlarda hangi inanılmaz hikayeleri, hangi görünmeyen hayatları gözden kaçırıyoruz?